Evet, şimdi de kameramızı Raspberry Pi'ye bağladıktan sonra nasıl video ve resim alınır ona göz atalım. Bunun için öncelikle Raspberry Pi'yi internete bağlamış olmamız lazım. Raspberry'nin I P'sini öğrenip V N C Viewer ile erişim sağlayacağız. Raspberry'ye güç verdikten sonra modem, modem arayüzümüzden I P numarasını bir öğrenmemiz gerekiyor öncelikle. Bunun için modem arayüzüne erişmemiz gerekiyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir e, sitesinden kendi e, kullanıcı adınız ve şifrenizle modem arayüzüne giriş yapabilirsiniz. Burada benimkisinde yerel ağ kısmında e, LAN ayarlarından hemen Raspberry Pi'min I P'sini şurada görüldüğü gibi öğrenebiliyorum. kırk yedi numaralı I P. Daha önce bağlandığım için tabii bunu e, ben hazır şekilde erişebileceğim. Hemen V N C Viewer'ımızı açıp bizim şurada zaten daha önce girdiğim için gözüküyor. Bu I P numarasını yukarıdaki adres satırına yazdığım zaman şifre ve kullanıcı adı geliyor. Kullanıcı adını ben Pi ve şifresini de Pi olarak ayarlamıştım. OK'ye tıkladığımızda bizim Raspberry Pi'da kurulu olan Raspbian işletim sisteminin arayüzüne erişmiş olacağız. Burada öncelikli olarak e, birincisi şuradaki tercihler kısmından kameramızı e, aktif hale getirmemiz gerekiyor. Ben daha önce getirmiştim ama yine siz de e, aktif hale getirmeniz için nereden yapılacağını hemen göstereyim. Başlangıç kısmındaki Interfaces kısmına gelip kamerayı enable yapmamız gerekiyor. Bunun yanında az önce e, giriş e, kullanıcısı olarak Pi'yi seçmiştim ben. Buradan şu tiki de işaretleyerek girişte kullanıcı adı Pi, e, şifresi de Pi olarak yaptığınızda otomatik daha hızlı bir şekilde Raspberry Pi'ye erişim sağlayabiliyorsunuz. Gelelim kameramız nasıl kullanılır? Bunun için Python kod editörünü kullanacağım ve buradaki programlama menüsünde, başlangıç menüsünden programlama kısmında Thonny Python I D E editörü ile e, çalışmalarımıza başlayalım. Öncelikle bir e, resim çekelim. Bunun için iki tane e, kütüphanemiz var. Bunları eklememiz gerekiyor. Import etmemiz gerekiyor önce öncelikli olarak. Birincisi OpenCV e, kütüphanesini ve PyCamera modülünü eklememiz gerekiyor. Şimdi hızlıca bunları bir e, çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Burada e, kameramızdan Cam Capture komutuyla fotoğrafı alıp görsel nokta jpeg isminde kaydediyoruz. Buraya kayıt ismini veriyoruz. Daha sonra da OpenCV kütüphanesini kullanarak bu kaydettiğimiz görsel isimli e, JPEG komutunu e, ekranda görüntülettireceğiz. Bunun için yine hemen kodlarımızı yazmaya devam ediyoruz. Imread komutuyla kaydedilen resmi okutturmamız gerekiyor. Imshow komutuyla da bu okuttuğumuz görseli ekranımızda görüntülettireceğiz. Bunun için tabii bir tane etiket ismi vermemiz gerekiyor. Örneğin çekilen foto diyelim buna. Şöyle iki nokta koyalım. Bu üst tarafta gözüken etiket. Bu da aldığımız resmin e, değişkeni. İşlemimizi yaptıktan sonra artık ekranda bekleme süresini e, ayarlamamız gerekiyor. C V iki nokta. Evet, Python kodlarımız bu kadar. Ee, şurayı yanlış yazmışım. Hemen şunu düzelteyim. Wait key e, bekleme. Eğer bunları şu iki kodu eklemezsek e, ekranda resmimizi e, beklemesini sağlamayacak. Hemen otomatikman kapanacaktır. Bu kodları eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi kodlarımızı oluşturduktan sonra hemen bir çalıştırmasını bir deneyelim. Şurada kameramı da ben bir taraftan alayım. Hemen çalıştırayım. Şöyle run komutuna bastığım zaman önce tabii kaydetmem gerekiyor. Bana kaydedilecek klasörün e, yerini hemen soruyor. Şuraya bir tane isim vereyim. E, resim diyorum buna. Resim nokta py uzantılı Python dosyası olarak kaydetmemiz gerekiyor. Şuradan tamama basıyorum. Ve evet, fotoğrafımızı çekti. Bakın çekilen foto etiketi ile fotoğrafımız hemen gözüktü. İsterseniz tekrar bunu kapatıyorum. Tekrar şöyle ekranıma doğru kameramı çeviriyorum ve çalıştırıyorum. Evet, bu şekilde de hem bilgisayarımı çekti. Kamera biraz ters olduğu için bu şekilde e, tamamlamış olduk fotoğrafımızı. Yani Raspberry Pi ile kamera kullanmak bu kadar kolay aslında. E, Python basit bir Python koduyla, bu gördüğünüz kodlarla bir resim çekme, fotoğraf çekme uygulaması yapmış olduk.